Son çıkan olaylardan sonra kesinlikle ben de arkadaşlarımla çok fazla tedirginlik yaşıyoruz.
İnsanlar bir tedirginlikle aman biz gitmeyelim diye iptal edenler oluyor. Ya da bir kısmı arayıp ya biz şurayı da aldık ama güvenli midir, ne diyorsunuz diye soranlar da oluyor.
Yangınlar, deprem ya da gizli kamera tehdidi. Tatilcilerde tedirginlik artıyor.
Ola ki bu görüntülerin internet siteleri aracılığıyla yayılması söz konusu olursa bu durumda da 2 ila 5 yıl arasında hapis cezaları almaları söz konusu olacaktır.
Turizm sezonu açılsa da Bolu Kartalkaya'daki otel yangını ve son günlerde bungalov evlerde ortaya çıkan gizli kameralar keyifle tatil yapmayı hedefleyen vatandaşları etkiliyor.
Sizde kimlikle bir kayıt istenmiyorsa bir konaklama tesisinde, bu ister pansiyon olsun, ister bungalov olsun, ister başka bir otel, bilin ki orada bir sıkıntı vardır. Yani çünkü bu kayıt almak bir yasal zorunluluk.
Yaz geldi, tatil sezonu açıldı. Fakat tatilcilerimiz bu sezon biraz daha tedirginler. Bir tarafta yangınlar, afetler, diğer tarafta ise gizli kamera tehdidi var. Peki bu tehditlere karşı neler yapılabilir? İşte uzmanından öneriler.
Son dönemde bu konudaki tedirginlikler had safhada. Özellikle işletmeler bu konuda önlem almaları gerekiyor. Çünkü elemanlarının yapmış olduğu hatalardan dahi işletme sahiplerinin sorumluluğu söz konusu oluyor.
Profesyonel işletmeci olmayınca başka bir işten otelcilik yapmaya kalkanlar olunca bu tür şeyler ortaya çıkmaya başladı.
Turizmci Alper Erpolat gidilecek otelle ilgili rezervasyon yapılmadan önce yapılması gerekenleri bir bir sıraladı.
Turizm Bakanlığı'ndan onaylı olmayan bir yerde konaklamayın. İşte bilindik yerlerde kalmalarını tavsiye ediyoruz. O da bu gizli kamera meselesinden son dönemlerde biliyorsunuz. Özellikle o konuda hani teknolojiyle baş etmek imkansız. Hani sınır koymak imkansız. Bir otelin sahibi yapmaz, art niyetli bir çalışanı varsa o da yapabilir.
Yangın olayı ve gizli kamera durumları. Bu noktada tabii ki seçeceğimiz, gideceğimiz yerleri buna göre ayarlamaya çalışıyoruz. Özellikle yorumlarına bakmaya çalışıyoruz.
Avukat Burak Evci'ye göre böyle olumsuz durumlara maruz kalan bir tatilcinin çok fazla yasal hakkı var.
Gizli kameraların olduğu söz konusu. Bu durumda ise TCK 134. maddeye göre bu kişilerin 1 yıl ila 3 yıl arasında özel hayatın gizliliğini ihlal etmeleri sebebiyle hapis cezası almaları söz konusu olacaktır.
%100 güvenle gittiğimiz durumlarda bile bu tedirginlik devam ediyor.
Gizli kamera riski evet var ama ona çok güvenemem şimdi, o kadar da profesyonel değilim. Girdiğim zaman nereden bulacağım ben?